Koca aşırı şişko dünya var.
<laughs> Aç hele.
Çok güzel bu şarkı. Tövbe yavrum. Şundan eskiden bizde de vardı.
Ne?
Şu kapak açacağından. Kapak açacağından.
Biz hırdavatçıdan aldık.
Hatta kay hatta kaybolmuştu, hatırlıyor musunuz? Bir şey açacaktık. Getirmiştim, <laughs> kaybolmuştu.
Biz hırdavatçıdan aldık.
Şimdi İstanbullu bir şey ama bilmiyorum. Galata Kulesi gösteriyor böyle.
Dur hele. Bir sus hele.
Sus.
Ha, tamam.
Çok saçma. Ama bu şarkı çok güzel ha.
Bas gazımı aç. Baş gaza.
Bas gaza aç oğlum, bas gaza ya. Ay bir bas gaza aç.
Bas gaza sana gide ya, yeter ha.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Hayır. Çekme. Allah seni.
<laughs> YouTube.